Bebeklerin özellikle ilk bir yıl enfeksiyonlara karşı çok hassas olduğunu biliyoruz. O nedenle bebeklerin e, kullanılan malzemeleri, emziği, kaşığı, tabağı, eğer biberon kullanıyorsa biberonu e, güzel temizlenmeli ve düzenli aralıklarla sterilize edilmelidir. Ve dışarıdan alıp geldiğimiz emziği güzelce sterilize etmeden bebeğimize vermiyoruz. İlk bir yıl bebeğin emziğinin ve diğer ürünlerin sterilize edilmesi zaman zaman gereklidir. Onun dışında günlük temiz yıkayarak, yıkadıktan sonra onu kurumasına, özellikle açık havada kurumasına izin vererek bebeğimize emziği de uygulayacağız. Birkaç emzik olması hem enfeksiyon gelişme riskini azaltacağı için önemlidir. Bu arada bebeğe emzik verirken en önemli noktalardan biri de emziğin önce yanlışlıkla veya faydalı olacağı düşünülerek erişkin ağzına sokularak sonra bebeğe verilmesidir. Emziği temizlemek amaçla. Bu da son derece yanlış bir harekettir. Çünkü bizim ağız içerisinde yer alan mikroplarımız emzikle bebeğin ağzına geçer ve onların hem hastalanmasına hem de diş çürüklerinin oluşmasına neden olur. Emziklerin temizlenmesi konusunda tabii ki emziği üzerin, kutusunun üzerindeki uygulamayı okumalıyız. Eğer bu konuda bir bilgi yoksa emzikler biberon gibi ya da diğer çocukların ürünleri gibi temizlenmelidir ve sterilize edilmelidir. Bebeklerin emziğini aldık, kullandı. Bu emzik kaç ay kullanmalıyız, kaç hafta kullanmalıyız? Bence önemli bir soru. Bu konuda da hani çocuğa göre değişir. Eğer çocuk emziği gün içerisinde üç saat emiyorsa daha çok yıpranır. Yarım saat emiyorsa daha az yıpranır. Bu nedenle işte iki ay sonra emziği atın, üç ay sonra atın gibi bir genel bilgi bulamadım araştırmalarımda. Ama mantıklı olan bazı ipuçları var. Bu emziği kullanırken her gün bebeğe vermeden önce emziğe bir bakalım. Nelerine bakalım? Emziğin kendisi veya ucu yapış yapış olmuş mu? Yıkıyorsunuz, kuruluyorsunuz, temizliyorsunuz ama hala yapış yapış. O zaman atalım. Emziğin uç kısmı, emzik bölümü normal şeklini kaybetmiş. Basıyorsunuz, o şekilde ezik kalıyor. O zaman atalım. Emziğin üzerinde delikler oluşmuş. Atalım. Emzik kötü kokuyor. O zaman atalım. Emziğin bir kısmı kopmuş. Muhakkak bunları atalım. Yeni emzikler alalım bebeğimize. Peki ve yeni emzik alırken bebeğimiz de bu arada büyüdü. Biliyoruz ki emziklerde üç boyut var. sıfır altı ay boyutu, altı on sekiz ay boyutu ve on sekiz ayın üzerindeki boyut. Bunların da ayına uygun alınmasını öneriyoruz. Eğer bebeğimiz kabul ediyorsa bir büyük emziği, ayına uygun emziği, o emzikle devam etmemiz daha doğru olacaktır. Bebeğimiz zamanla büyüyor. Çocuğumuz neşeyle büyüyor. Bu arada da zaman zaman emziğini kullanıyor.
Tabii ki emziği de bebeklere, çocuklara bıraktırmanın bir zamanı var. Bunu nasıl ayarlayacağız? Genellikle bilim insanları emziğin iki buçuk üç yaşına kadar çocukların emmesinin bir zararı olmayacağında hemfikirler. Demek ki iki buçuk üç yaşına kadar bebeğimiz emziğini emebilir. Ama bu yaşlarda özellikle bir yaşından sonra gün içerisinde devamlı emzikle gezmemelerini öneririm. Neden? Çünkü o zaman bırakması çok zorlanır. Çocuğunuza emziği genellikle uykuya geçerken veya çok stres yaşadığı zamanlarda verin. Onun dışında uykuya geçerken vermenizi öneririm. Emzik iki buçuk üç yaşında bırakılmalıdır. Tabii bu konuda muhakkak ki anneler ve babalar zorluk yaşayacaksınız. Hepimiz yaşadık. Ama her zorlukta her zaman söylediğim gibi annelerin ve babaların kararlı olması çok önemlidir. Eğer bu emziğin artık bebeğinize zarar verdiğine inanıyorsanız, kararlıysanız bunu bebeğinize duygularınızla anlatacaksınız. Ben hep şöyle diyorum, emziği bir uçan balona takın ve gökyüzüne, Aydede'ye doğru gönderin.